Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video nasıl çekilir ve YouTube bir video nasıl çekilir, yani oyun videosu ya da işte telefonunuzun bir videosu ya da fotoğrafı nasıl çekilip YouTube'a atılır, buna göstereceğim sizlere. Çok pardon. Şimdi ben de zaten yüklü bu uygulama. Bu da bu uygulamanın şeyi. Burada böyle bir şey oluyor. Buradan kapatabiliyorsunuz videoyu. Buna basarsam kapatılır. Ortadakine basarsam. Ondan sonra şu en üsttekine basarsam durdurulur veya açılır. En alttakine basarsam ne olur? Bir dakika. Ne olur onu ben de bilmiyorum. Yani biliyorum da unuttum. Şimdi bu uygulama nasıl yüklenir? İlk önce Play Store'a gidiyoruz. Play Store. Nerede lan? Ha, burada. Play Store. Burada AZ Screen Recorder yazıyoruz. Ben zaten yazdığım için. Burada yüklüyoruz. Ben yüklemiştim zaten. Yükleniyor. Ondan sonra hiçbir video kaydedilmedi. Burada video yapılandırma falan var. <clears throat> Zaten burada bakın, ses kaydetme açık bende. Ses kaynağı falan. Bunları tam olarak ben de bilmiyorum. Yani çok fazla bakmadım. Bakalım. Bu kayıt penceresi mi? Gizlemiyor. Neyse. Ondan sonra işte böyle siz burayı yaparsınız. Ondan sonra uygulamaya yüklüyorsunuz. Burada bir şey çıktı, bunu bilmiyorum. <clears throat> Ondan sonra buna bir yerleri gösterebiliyorsunuz. Hareket ettirebiliyorsunuz. Ondan sonra mesela ne çekeceksiniz? Bir şey çekeceksiniz. Ha, şunu çekeceksiniz. Mesela bir uygulama çekeceksiniz. Ben böyle girdim. Buradan geliyorum, diyorum ki başlat. İlk başta şöyle uygulama var ya, işte bunun fotoğrafı var. Ona basınca video başlıyor. Siz kaç saniye ayarlarsınız? Ben de 3 saniyelik. Ve buradan Chrome Dinozor. Buradan başlatıyorum. 3 saniye bekledikten sonra merhaba arkadaşlar diye başlıyorum. İsterseniz başka bir şeyle de başlayabiliyorsunuz tabii ki. <clears throat> Böyle bu çekiyor. Çek. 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 Neyse işte böyle oynayın. Bağımlısı oldum. Durduramıyorum kendimi, çıkamayacağım.
Ben bu oyunda proyum. Tut, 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 tut. Aa, tut, tut. Of, neyse. Şimdi çıkalım, çıkalım. Şuradan siliyoruz. Ondan sonra işte bunu çekiyorsunuz. Ve çektikten sonra ben daha çok fazla video çekmediğim için, yani hiç video çekmediğim için bu ilk video ne diyor? Bozuk video. Ha, bozuk video onarıcısı gibi bir şey. Hayır. Burada ekran görüntüsü, mesela ekran görüntüsü alacağım. Bunun yerine oradan da alabiliyoruz. Ondan sonra 18'e çok özür dilerim. Bunlara bakmayın siz. Reklamlar bunlar. Ondan sonra buraya çektiğiniz videolar geliyor. Atmak için de mesela bir video çektiniz. Üstüne tıklıyorsunuz. 3 tane nokta var. Ona basıyorsunuz ve oradan 3 tane noktaya basmıyorsunuz. Çok pardon, çok çok pardon. Onun yanında böyle değişik bir desen var. Elmas gibi. Ona basıyorsunuz. Paylaş işareti var yani orada. Ondan sonra ona basıyorsunuz. YouTube diyorsunuz. Kanalınıza başlık falan işte onları ayarlayıp atıyorsunuz. Ben şu anda gösteremeyeceğim çünkü bende şey yok. Video yok. Evet. Bu ilk videom olacak. Ve o zaman bitirelim mi videoyu? Kapanışım. Yüzünüze kapatayım mı? Neyse. Görüşürüz. Videoyu sonlandırıyorum.